Getirin, getirin, sonra öleceğim. Getirin, getirin, sonra öleceğim.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında, Toroslarda iyileşen, Muş Ovası'ndan, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden. Çiçek getir, yalnız çiçek getir. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek seni. Seni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek. Yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yerinde kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Niçin yaşadığımı ben onlara söylerim dostlarım. Beni bilse bilse çiçekler bilir. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz kış bir şey söyleyen o sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Bilir bunu bahçeler, köyler, kayalar bilir. Şimdi sustum, örtün, getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.
Tüm çiçeklerini diyorum, tüm çiçeklerini getirin buraya. Dünyanın tüm çiçeklerini diyorum, tüm çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya.
Şey oldu ya, böyle çek sonra dinlersin.
Bütün köy çocuklarını getirin buraya.
Güzel türkü valla. Şeyi de çekseydi keşke. Tiyatroyu.
Son bir ders vereceğim, son şarkımı Öleceğim.
Kameradan alırsın, kamera çekiyor ya.
Getirin, getirin, sonunda öleceğim. Getirin, getirin, sonunda öleceğim.
Öğrencilerimize.